Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size Yona parçasını ısıtamadığınızı, nasıl ısıtamadığınızı onu göstereceğim. Öncelikle ısıtmaya gelip burada orman ronosu yüzünü ısıtmaya çalışacağım. Bundan Yona'nın parçası çıkarmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Öncelikle görelim. Bu hiçbir işe yaramıyor diyor. Peki bu iş bir işe yaramıyor diyor. Niye böyle bir şey diyor? Çünkü sizden bu ısıtma yöntemiyle ilgili hiçbir bilginiz yok. O yüzden Yona'nı ısıtamıyorsunuz. Onun için size Yona'nı ısıtabilmeniz için Valencia'ya gelmenizi ve burada Ossa Dilla'ya gelip bilgi almanızı istiyor. Öncelikli olarak Ossa Dilla'nın yanına geliyoruz. Buradan sohbete tıklayıp bilgi Ossa Dilla'nın özel ısıtma yöntemini otuz enerji karşılığında almamız gerekiyor. Şimdi bu Ossa Dilla'nın özel ısıtma yönteminin otuz enerji karşılığında bilgisini alıyorum. Ve Ossa Dilla'nın özel ısıtma yöntemini bilgisini aldım. Peki deneyelim. Yonan tekrar ısıtmayı deneyelim. Yani Yona'nın parçasını elde edebileceğiz mi? Onu görelim. Bakalım Yona'nın parçasını elde edebilecek miyiz? Evet, gördüğünüz gibi Yona'nın parçasını elde ettik. Evet, bu videoda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.